Çalışmalarımızı tam anlamıyla devam etmekte. Biliyorsunuz 18 Ağustos'ta buranın temelini atmıştık. O günden bugüne inşaatımızın kaba işleri tamamen bitti. Dış cephe çalışmaları başladı. İçinde ince işleri yapımı devam ediyor. İnşallah önümüzdeki bir ay içerisinde daha da o inşaat yapısından kurtulup tamamen bir bina yapısına bürünecek. Ve 18 Ağustos'ta temelini atmıştık. Bir yıl içerisinde bitirme arzusundaydık. İnşallah programımızda bir aksilik olmazsa da yine Ağustos ayı içerisinde binamızın inşaat yapım işlerini tamamlamış ve ondan sonraki süreçlerin başlamasını, startını vereceğiz. Biliyorsunuz rehabilitasyon merkezi Yeşilay'ın Türkiye'de 3. rehabilitasyon merkeziydi. Fakat biz burayı yaparken burada Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi sistemi zaten yerli ve milli bir sistem. Burada daha farklı neler katkı sağlanabilir diye çok ciddi bir çalışmalar yapıldı ve burada tabiri caizse yapıdan ziyade yeni bir tedavi sistemi inşa edildi. Burada bağımlılığımız her ne kadar bu hastanemizde 40 yataklı, 40 bağımlı aynı anda tedavi görecek olsa da tedavi sistemimiz anlamında bir bağımlı sadece hastanede tek başına kendisinin kaldığı hissine bile kapılacak öyle bir geniş alanda tedavi sistemi uygulanacak. Bütün amacımız burada bir bağımlıyı bile kurtarabilmek için, bütün bu emek, bütün bu mücadele bir bağımlımızı bu anlamda kurtarabilmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah burası tamamlandığında şehrimizde, bölgemizde bu anlamda canı yanmış, bu anlamda çaresiz kalmış ailelerimizi, gençlerimizi, bağımlı bireylerin tedavisi için çok büyük bir umut kaynağı olacak. Ben inanıyorum burada tedavi süreçleri başarıyla sonuçlanacak. Biz çünkü bu işi sadece tedavi süreci kapsamında baz almadık. Sağ olsun Sayın Valimiz Gökmen Çiçek öncülüğünde biliyorsunuz şehrimizde uyuşturucuyla alakalı çok ciddi bir çalışma başlatıldı. Hem polisiye tedbirler, hem operasyonlar, hem işin tedavi süreci, hem önleyici faaliyetleri, her alanda bunu topyekün toplumsal bir mücadele içerisinde devam ettiriyoruz. Biz tabii ki şuna inanıyoruz. Öncelikle bu işin önleyici faaliyetleri önemli. Olabildiğince gençlerimizi bundan uzak tutmak, uyuşturucudan koruyabilmek için önleyici faaliyetlerimizle olan mücadelemizi asla bırakmıyoruz. Fakat bu anlamda kurtaramadığımız, korunamayan, bu anlamda uyuşturucuya bulaşmış gençlerimizle de bireylerimizin de tedavi süreçleriyle alakalı böyle bir yapıya ihtiyacımız vardı. İnşallah buradaki tedavi süreçleriyle birlikte bu işin vatandaşlarımıza, bu anlamda canı yanan vatandaşlarımıza bu işin bir çaresi olduğunu, bunun tedavisinin mümkün olduğunu da gösterip böyle bir umut kaynağı da olacağına inanıyorum.
Biz burayı 18 Ağustos'ta temelini atmıştık. Planlarımız 2024 yılı içerisinde, 2024 yılı sonuna burayı bitirmekti. Fakat gerek kış mevsiminin de inşaata çok engel olmaması, gerekse de hayırseverlerimizin destekleri doğrultusunda bayağı hızlı ilerledik. İnşallah bundan sonraki planımıza da uygun olabildiğince hızlı devam ettireceğiz ve yine o Ağustos ayı itibariyle yapımızın inşaat aşamasını sonlandırmayı arzuluyoruz. Tabii burada çok hızlı ilerleyen bir inşaat var. Bu bizim buraya verdiğimiz emekle alakalı da olsa burası hayırseverlerin desteğiyle yapıldı. Allah razı olsun tüm hayırseverlerimizden. Fakat bizim burada esas acele etmemizin sebebi bir gün bir gün bir bağımlı bu işte ne kadar çabuk tedavi sürecini başlatabilirsek bizim için de o kadar memnun edici olacağımız bir durum oluşacak. O yüzden olabildiğince bütün emeğimizi buraya verip inşaatımızı bir an evvel bitirme arzusundayız. İnşaatımız bittikten sonra da biliyorsunuz buraya genel merkez Yeşilay Türkiye Cemiyeti burayı üstlenecek işletme sistemini. Ondan sonra da burayla alakalı istihdam ve eğitim çalışmaları başlayacak. İnşallah burada 100'e yakın bir çalışan kadrosu olacak. Onlar eğitimlerini tamamladıktan sonra da burada ilk startı vereceğiz ve bağımlılarımızı misafir etmeye başlayacağız.